Avrupa'da toparlayamayan Saray.
Usta.
Ne oldu?
Usta, ne oldu bana usta?
Bir şey yok lan.
Galatasaray bu akşam Monaco deplasmanında 1-0 mağlup oldu ve Şampiyonlar Ligi yolunda ciddi bir yara daha aldı. Maçın en çarpıcı anı tabii ki Uğurcan'ın kurtardığı penaltıydı. O pozisyon maçın akışını tamamen değiştirebilecek bir andı. Sarı Kırmızılar bu gece sahada pozisyon üretmekte hiç zorlanmadı. Peki bitiricilik? İşte orada işler pek yolunda gitmedi. Galatasaray çok net fırsatlar buldu. Ceza sahasına tehlikeler yarattı fakat o son vuruşu bir türlü yapamadı. Orta saha zaman zaman öne çıkmaya çalıştı. Kanatlarda da hız denemeleri vardı ama final pasları ve son dokunuşlar yeterli olmadı. Bu sonuç Galatasaray için Avrupa'da işleri iyice sıkıntıya sokuyor. Puan cetveli daralıyor. Artık hata payı neredeyse sıfıra inmiş durumda. Kısacası Galatasaray pozisyon üretti ama değerlendiremedi. Sonuç olarak deplasmandan eli boş döndü. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.